Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic Tycoon oynayacağız. Son Arkadaşlar üzülmeyin, Sonic doluydu. Ben de Tails'ı seçtim. Şimdi şuradan birinci drop'umuzu koyarak başlayalım. Şimdi arkadaşlar para burada. Şimdi bu dropların bıraktığı küp küp şeyler bu pembe şeye geliyor. Oradan da bizim para şey para makinemize geliyor. Şu yeşil şeyin üstüne geldik mi de para alıyoruz. Tycoon'ları bilirsiniz. Klasik. Klasik klasik. Chess. Evet arkadaşlar. Klasik Tycoon oyunu. Sadece Sonic. Yani fark ederseniz karakterimi değiştirdim. Ben artık aşçı şefim. Bazı videolar karakterimi değiştirebilirim yani. Kızmayın. Yani benim tercihim. Sizin değil. <coughs> Şimdi arkadaşlar burada bir sürü drop koyduk. Biraz da başka şeyler koyalım. Nedir bu? Bunu alalım bir. Ha, buraya buraya ekipman koyuyoruz. Tamam. Şöyle bir yüz liramız olsun. Birazcık duvar koyalım arkadaşlar. Şöyle. yedi beş. Ya of, daha yeni başladık. Gelmeyin bize daha. Ah, arkadaşlar. Klasik Tycoon oyunu. Ama bu seferki Sonic'le. Bunu zaten söylemiştim. Neden tekrar tekrar ettim ki? Bu arada arkadaşlar karakterimi beğenenler like atsın. Evet, gözü yok ama kulağı da yok. Gözünü nasıl tutuyor hiç anlamıyorum. Ve elini tutmadan yanında nasıl spatula tutuyor? Ve bıyığı, ağzı yok. Bıyığı nasıl oluyor? Neyse arkadaşlar. Şurada bir şey daha var. Buna da bakalım. Ha, ilk, ilk yardım seti. Tamam, bu kaçmış? Birazcık fazla. Şuradan paramıza bakalım. Güzel dolmuş. Arkadaşlar bir şey alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Şuradan iki yüz paramızı da alalım. yetmiş, yedi yüz seksen beş paramız oldu. Güzel. Şuraya bir tane daha dropper koyalım. Arkadaşlar. Şimdi bizim paramız dolana kadar öbür kişilerin mekanlarına bakalım. Mesela bu çocuktan kılıç alayım. Kılıç.
Kılıcını çaldım. Arkadaşlar, arka Arkadaşlar kılıç aldım. Adamın kılıcını aldım. Güzel. O adamda kapı var. Bakın arkadaşlar. Şimdi hiç ölmemiz gerekiyor. Tamam, şunu bir kapatalım. Ay, neden kapanmadı? Tamam, paramıza bakalım. Güzel. Bayağı iyi geldi paramız. Şimdi arkadaşlar, ekipman mı alsak yoksa duvar mı? Ekipman alalım. Çünkü crowbar, levye. Alalım levye. Levye. Levyeyi ne yapacağım acaba? Belki o lazerli kapıları geçmek için kullanabilirim. Güzel mantık. Ya! Arkadaşlar bizi vuramazsın. Bizi soyuyor. Crowbar'ımı da aldın. Ya. Abici. Tamam. Gitti. Arkadaşlar bu video erken çekecektim ama o adam bana sorun oldu. Bu yüzden birazcık geç çektim. Bu arada sağlık seti alabiliyoruz. Güzel. Bununla kendimizi iyileştirebiliyoruz. Bakın zaten üstünde artı var. Neyse şunu da kapatalım. Şimdi beş yüz elli beş paramız kaldı. Şimdi duvar alamıyoruz ama o ne? Yok yok alamıyoruz. Şöyle altı yapalım. Bir ta Aa, lazerli kapı almışız. Bir dakika. Kendimi feda. Aa. Neyse. <coughs> Arkadaşlar şu şuradaki şeyi kapatmak istiyorum sizin için. Ve size dans, sizin için dans edeceğim şimdi. Neredeydi şu? Hatta komutan selamı. Al bakalım. Aa, izin yok. Başka aslında izin vermiyor. Boşuna neden maaşlı dans deniyorum. Tamam bakalım. Alamıyorum. Alabiliyorum. Tamamdır.
Arkadaşlar gide gide her şey pahalı olmaya başladı. Bakalım diğer kişiler ne yapmış. Şu çocuğu, hayır, o çocuğa bulaşmayacağım. O çocuk çok güçlü. Merhaba kardeşim, beni içeri alır mısın? Bak ben de hoştum. Aa, kaçın. Kaçın, kaçın. Herkes kaçsın. <laughs> Arkadaşlar rol yaptım ama hiçbir işe yaramadı. Normalde çok iyi rol yaparım ben. Rolün ustasıyım. Güzel. Güzel arkadaşlar. Biz bayağı gelişiyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne var? Kapı şunu. Hile kodu arkadaşlar. Aa, bunu kullanmayacağım. Yoksa buglanırım. Ay ay ay. Kıpırdayamıyorum. Ne oluyor? Çok kötü bir şey yaptım. Kapı şunu. Çık. Ya arkadaşlar oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Bir dakika hemen bunu düzelteceğim. Evet arkadaşlar. Düzelttim. Sorunu düzelttim. Şimdi videoya devam edebiliriz. Şuradan paramız bayağı birikmiş. Güzel. Hemen şuradan bir tane daha dropper alamıyoruz. Kapayalım şunu. Ve o üstteki pembe şey ne öyle? Üst katımız da mı var? O zaman harika. Çok iyi para alıyoruz. Arkadaşlar şu etraftaki yüzükler ne ya? Ha doğru, o Sonic'in topladığı yüzükler. Bu arada size bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani bir şey söylemek istiyorum. Sonic'in Sonic'in Netflix'te yeni filmi çıktı. Hemen izleyebilirsiniz. Sonic Netflix'te yeni filmi çıktı. Onu size, size, size haberini vereyim. Ve bu çocuğa, bu çocuk vuruyor. Ay bu değil. Ya, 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 Aa, ayağıma ne oluyor? <laughs> Dans mı ediyorum ben? Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Bu videonun da, da bu videonun da başka bir videosu gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aa, makineye takıldım. Ay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dans ediyorum. Çok iyi dans ediyorum. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.